İbrahim Kahveci, orta sınıf bile açlık sınırında. Türkiye'de ücret düzeyi hızla gerileyerek asgari ücrete yaklaşıyor. Ortalama ücret ile asgari ücret artık neredeyse birleşti. Özellikle bu yıl ücret artışları hem asgari ücretin gerisinde kaldı hem de enflasyonun altında ezildi. Sosyal Güvenlik Kurumu verilerine göre Ocak-Şubat ayı 16 milyon çalışanın ortalama brüt ücreti 7.735 lira olarak gerçekleşti. Buna göre özel sektörde bütün çalışanların aylık net ücretleri de 6.167 liraya geliyor. Geçen yıl Ocak-Şubat aylarında özel sektör çalışanlarının ortalama brüt ücretleri 5.440 lira ediyordu. Bu hesaba göre ülkemizde son bir yılda ücret artışı %42,2 düzeyinde gerçekleşti. Oysa asgari ücretin %50,5 düzeyde arttığı görüldüğünde ortalama ücret artışının çok geride kaldığı anlaşılıyor. Burada dikkat çeken noktayı belirtelim, asgari ücret artışı %50,5 ve ortalama ücrete çok yakın. Bu demektir ki, asgari ücretin üzerindeki ücretler %40'ın da gerisinde bir artış yaşadı. Bu sayede ortalama ücret artışı %42,2 düzeyinde gerçekleşti. 2021 Ocak-Şubat ortalama net ücret, 4157 TL. 2022 Ocak-Şubat ortalama net ücret, 6167 TL. 2021 asgari ücret 2826 TL. 2022 asgari ücret 4253 TL. Ortalama ücret asgari ücret farkı, 2022 -31,0 2021 -32,0 verilerden görüldüğü gibi sadece bu yıl ortalama ücret ile asgari ücret farkı bir puan daha daralmış oldu. Enflasyonun yarısı kadar ücret. Önceki gün İstanbul Ticaret Odası İTO İstanbul Ücretliler Geçinme Endeksini açıkladı. Buna göre İstanbul'da fiyatlar son bir yılda %79,97 artış gösterdi. Bu artışın içinde özellikle gıda fiyatlarının %84,4 artışı dikkat çekiyor. İstanbul'da gıda fiyatlarındaki artış oranı aslında ücretlerdeki artış oranının tam iki katı şeklinde gerçekleşti. Hatta sebze ve meyve fiyatlarında yaşanan %127,0 oranındaki artış ise ücret artışının tam 3 katına ulaştı. Türk İş'in Nisan ayı açlık sınırı ise 5323 lira oldu. Gıda fiyatlarındaki artış %85,02 olurken açlık sınırındaki yıllık artış ise 2767 liradan 5323 liraya %92,4 artış yaşamış oldu. Bu veriler de gösteriyor ki, ülkemizde açlık yoksulluk oranlarında yaşanan artışın yarı seviyesinden daha düşük oranda bir ortalama ücret artışı gerçekleşti. Geçen yıl ilk iki ayda alınan ortalama ücret ile açlık sınırı arasında artı 1390 lira fark vardı. Oysa bu yıl açlık sınırı ile ortalama ücret arasında sadece 843 lira fark kaldı. Asgari ücretlinin açlık sınırının altında bir maaş aldığı ülkemizde henüz yılın ilk yarısında olunmasına rağmen ortalama ücretin de açlık sınırına geldiği görülüyor.
Önceki yılların son çeyreğinde açlık sınırına gelen asgari ücret artık yılın daha ikinci ayında bu seviyenin altına düştü. Ama belki de tarihte ilk kez ortalama ücretin de açlık sınırının altına düşmesiyle karşı karşıya gelmiş bulunuyoruz. Ülkemizde ücret düzeyinin fakirlikte birleştiğini ve artık ortalama ücretin bile açlık sınırına geldiğini gösteriyor. Okumanın, eğitimin bile çalışanları açlıktan kurtarmaya yetmediği bir ortamda orta sınıftan nasıl bahsedilebilir ki?